Doğurganlığı teşviğe çalışıyoruz bir yandan. Nüfusun kendini yenilemesi için gerekli oranın altındayız ve evet, bu bir beka sorunu ama doğurttuk diyelim. Çocuk yardımı yapıyoruz. Birinciye beş bin lira, altmış ikili bebek bezi paketinden üç tane aldık, bitti. Sonra ne olacak peki? Sonra ne oluyor? Sonra dört çocuktan biri okula aç gidiyor. Kumar ve uyuşturucu bağımlılığı düşmüş ilkokula. Çocuk mafyacıklar cirit atıyor sokaklarda. Oyun çocuklarının elinde bıçaklar, tabancalar, tetikçilik yapıyorlar. Gücün suçtan geldiğine inanıyorlar ki çok vahim burası. En büyük hayalleri cezaevine girmek bu çocukların ki hiç de yadırgamıyorum. Bu çocuklara rol model olması gereken kişiler suç örgütü liderleriyle kol kola fotoğraflar paylaşıp terör örgütü liderlerini ayakta alkışlıyorlar. İşçi oluyor çocuklar, iş cinayetlerinde ölüyorlar. Bir yılda açılan çocukların cinsel istismarı dosya sayısı otuz dokuz bine dayanmış. Kurban oluyor çocuklar. Avrupa Birliği'nin en fazla çocuk nüfusuna sahip ülkesiyiz aslında ama doğurtmak, doğan çocukları doyuramayınca, okutamayınca, koruyamayınca gerçekten de beka sorunumuzu çözmüş oluyor mu bu durumda? Böylesi kayıp bir nesil mi olacak bekamızın garantisi?